Hepinize merhaba. Bugün yeni videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar bir üzücü haberimiz var. Herkül geri gidiyor. Sahibine geri gidiyor. Sahibi aradı, köpeğimi geri getirin falan. Herkül'e bugün veda ediyoruz. Şu an Herkül Sarıkamış'a gidecek. Herkül burada oğlum. Zincirinden açayım arkadaşlar da ben şimdi Herkül durmayacak. Hayır. Tek. Kıl döküyor arkadaşlar. Ben bunu açayım da nasıl açacağım? Sky'la birlikte götüreceğim. Böyle koysam buraya bir sabitleyeyim telefonu. Görüyorsunuz. Şuraya sabitleyelim telefonumuzu. Dur oğlum. Şu an kamerayı buraya sabitliyorum arkadaşlar. Beni görebiliyorsunuz. Arkadaşlar çıkmıyor. İpi keseceğiz. Arkadaşlar zaten her şunu aldıracağım, bir şey yapacağım. Arkadaşlar 500 abone olunca bir kuş hediye edeceğim size. Güllü bir kuşumuz vardı. Onu size göstermiştim zaten. Arkadaşlar Herkül'ü açtık. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanetsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviniriz. Görüşürüz.